Özçelik 15 Haziran 1952 tarihinde Mardin'e bağlı Derik ilçesinde doğdu. Babasının adı Mahmut, annesinin adı ise Keziban'dır. İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi Eczacılık Yüksekokulu'ndan mezun oldu. Bir dönem serbest eczacı olarak iş yaptı. Halkın Emek Partisi ve Demokrasi Partisi'nde kurucu üye oldu. Daha sonra Demokratik Halk Partisi ve Demokratik Toplum Partisi kurucu üyesi olarak görev yaptı. 23. dönem DTP Siirt Milletvekili olarak meclise girdi. Emek Hareketi, Kürt Sorunu ve Toplumsal Barış konulu panelde konuşan DTP Siirt Milletvekili Osman Özçelik, PKK'nın terör örgütleri içerisinde değerlendirilmesinin mümkün olmadığını belirterek, PKK'de demokratik bir işleyiş vardır, PKK'nın amacı Kürtlerin özgürlük mücadelesini yürütmektir, silahlı ve silahsız mücadeleyi birlikte yürüten bir siyasal harekettir demişti. Özçelik, Fransızca bilmektedir. Evli ve iki çocuk sahibidir.